Herkese merhaba arkadaşlar. Yılı çapkını dizimizi hoş geldiniz. Gelecek bölümlerde Ferit ve Seyran iş konusunda sık sık karşı karşıya gelecekler. Bu kavgalar Ferit'i iyice tilden çıkartacaktır. Bu konuda Ferit'e engel olabilecek tek kişi ifakat olabilirdi. Fakat son yaşananlardan ve Ferit'in ihmali sert çıkışından sonra ifakat kabuğuna çekilecek ve bu durumdan kurtulmanın yollarını arayacaktır. Tabii ki İfakat ve Orhan ilişkilerinde yolun sonuna gelecekler. Bütün gerçekler ortaya dökülecektir. Gülgün onları örgendiğinde gösterdiği tepki herkesi adeta şok edecektir. Diğer yandan Suna ve Abidin İfakat'ın yokluğundan sık sık bir araya gelecek ve aralarındaki Muhabbet daha da artacaktır. İkilinin birliktelikleri ne yazık ki İmkansız bir aşka dönüşecektir. Yalı çapkanı dizimize destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.